İşte diyor e, Araplara göre bir cennet Allah Subhanahu Teala hazırlamış. Yani diyor ki cennet e, bir tek Arapların istekleri ve onların şeyleri e, ne göre e, cenneti hazırlamış. Bir diyor bir kere bir tek Müslümanlar var. Müslüman olmayanlar da, iman etmeyenler de e, hiçbirisine şey yok. Tabii ki bu yalan. Şimdi şöyle bir şey var. Her peygamberin, yani Muhammed'den önce sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem, her diğer peygamberin e, ona inananlar, onunla yürüyenler, onun e, yolunda gidenler, ta ondan sonraki peygamber gelene kadar onlar da cennetliktir. Yani bu iş böyledir. Bunun başka bir yolu yoktur. He, sen ama diyorsun bir tek e, Araplara göre yapmış. Peki Türklerin ne şeyi var? Çünkü burada diyorsun ki mesela işte Almanlara göre veya Türklere göre veya işte İzmir, Antalya'ya göre şey yok. Nereden biliyorsun? Peki sen eğer bana sorursan sen nereden biliyorsun? Ben Kur'an-ı Kerim'e inanıyorum ve biliyorum ki Allah Subhanahu Teala verdiği sözlerde duracak. Sen buna asla inanmıyorsun. Ben de bunun tümüne, Allah Subhanahu Teala'nın bu sözünün tümüne inanıyorum. Aramızdaki fark bu. Sen, e, senin gittiğin yol, e, bu bir yol, benim gittiğim yol Gürgülistanlık bir yol. Aramızdaki fark bu. Sen çünkü Allah Subhanahu Teala'ya iman etmiyorsun. Ben ise inşallah Rabbim benden kabul eder. Ben ise Allah Subhanahu Teala'ya inanarak hayatımı yaşıyorum. Ve devam ediyorum. Daha o bir yalanlarından diyor kanı kadın sunuyor. İşte altın var, gümüş var. Bakire e, kadın şeyi diyor. E, yani ağzıma alamayacağım laflar da diyor. İşte diyor memeleri küçük, daha yeni çıkmış bilmem ne şu bu anlatıyor. Bak sen e, zaten e, sapık olduğunu ben e, birkaç şeyde de yani anladım. Şimdi bu benim bu kelimemi sapık olarak sana bir, bir yani seni bir küfür veya ihanet olarak e, senin yaptığın işe değildir. Aa, hayır. E, sen şöyle yapıyorsun. Sen gidiyorsun. Nerede işte böyle e, işine gelen kaynaklar, şeyler varsa işte Kurtubi'den, Taberi'den, İbn Kesir'den ve hadislerde keza sahih şey e, sahih Kutub-ü Sitte e, Sünni kardeşler, e, kardeşlerimiz dediği, onlardan hangisi işine yarıyorsa sen onu getirip şey ediyorsun.
Sen e, yani utansaydın, utansaydın bunu daha iyi e, araştırdın. Ama utanmıyorsun. Şimdi Huriye, işte kadın diyorsun ya, baksana insana insan vaat ediyor cennetten. Senin o kısıtlı e, düşüncenle, o kıt beyninle bunları idrak edemezsin. Niçin idrak edemezsin? Çünkü sen e, başka Müslümanlar gibi Huriye insanın e, yani duydu mu Kur'an-ı Kerim'de veya hocadan aklına hemen e, işte e, erkek kadın ilişkisi geliyor, şey geliyor. Halbuki mesela bu boyutta değil. Yani bu kadar abartılı bir boyutta değil. Huriye demek senin hizmetçin. Yani sana hizmet eden. Anladın mı? Ve bu huriyeler zaten insanın dünyadaki eşi ahirette de huriye olarak ona şey eder. Ama onun eşi olarak huriye. Ama işte e, oraya bakıyorsun, e, buraya bakıyorsun, hangisi hoşuna gidiyor veya hangisiyle ben bundan daha iyi video yaparım da bunu daha çok inandırıcı e, yaparım. Onu seçiyorsun ama gerçeği seçmiyorsun. Yani burada senin çok şeyin var. İşte bir de diyorsun bakire. Yani bunda ne var? Yani bakire e, sen yani bakire şeyleri, kızları niçin e, yani böyle e, şöyle söyleyeyim e, sürpriz bir şey görüyor. E, elbette bakire diyecek. Yani e, her insanın e, istediği şey e, eşinin bakire olması. Öyle değil mi? Yani her insanın temenni ettiği şey budur. Dünyadaki e, temennisi o bir tarafta da karşına çıkar. Ya bu e, e, gelip de işte diyorsun yok işte küçük e, genç kızlar şey etmeler. Senin aklın hep gerçekten bambaşka bir yerde çalışıyor. Aklın her daim bambaşka bir yerde çalışıyor. Çünkü e, yani daha etkili olmak için öyle konuşman gerekiyor. Halbuki e, ben e, diyorum yani senin düşüncende olan insanlar için e, e, bu şimdi belki sen dersin hani yanlış konuşuyorum veya haddimi aşıyorum veya e, işte küfür ediyorum ama değil. Ama sen ve senin gibi yaşayan insanlar, düşüncede olan insanlar, şeref namus onlar için hiç önemli değil. E, bu bakireleri de bize vaat etmiş. Sana değil veya senin gibi düşün, düşünenler için değil. He sen gelip bunda bir, bir yanlış mı buluyorsun?
He, bu yanlış bulman e, o senin e, derdindir. Bizim derdimiz değil. Biz ne biliyoruz? Biz biliyoruz ki dünyadaki eşlerimiz bizim için orada da aynı eşlerimizdir. İnşallah Allah nasip etmişse cennette. Bu bir. İkincisi huriyeler var ve gulman var, Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Ama ne yazık ki bizim Sünni kardeşlerimizin e, ulemaları işte bu huriyelere daha çok şey etmişler ama gulmanı unutmuşlar. Gulman da dediğimiz e, genç olan e, e, çocuğun üstü yetişkinin altı. Yani şöyle çocuğun aslında yetişkin de ama e, yirmiyi geç, e, geçmemek üzere ve on beşten küçük olmamak üzere. Onlar da huriyeler gibi hizmet ederler şeyde olanlara, e, cennette olanlara. Yani bu senin için zor geliyor. E, veya e, şöyle söylüyorum, çatlıyorsun sen e, bu şeye. Bunlar nasıl öyle bir şeye inanırlar? Çünkü bizim inan, inancımızda bu var. Ve biz bunu e, Allah Subhanahu Teala'dan bize söz verdiği gibi biz de Allah Subhanahu Teala'dan beklentimiz odur. Cennet. Niçin beklentimiz odur? Hani cennettir. Çünkü Allah Subhanahu Teala diyor ki sen benim sözümü tut, sen benim dediklerimin dışına çıkma, sana e, öldükten sonra, hesabından sonra cennetime e, girersin ve orada insanın aklına gelmeyecek ve hiç yani aklından geçmemiş ve kalbinde öyle bir şey e, yani e, e, istememişsin. Yani orada her şey değişik, her şey bize e, hizmet için, her şey bizim istediğimiz gibi olduğu için e, yani Allah Subhanahu Teala'nın söz bize verdiği gibi olduğu için biz de Allah Subhanahu Teala'dan cennet istiyoruz. Tabii ki ibadet ediyorsak cennet istiyoruz. Sen gidip çalışırsan karşılığında parayı istersin. Değil mi? Ücretini istersin. Bizimki de bu kadar. Yani sen çatla, öyle diyeyim sana. Sen çatla.